Antik Kil Tabletler, 3000 yıl önceki manyetik alan anomalisi hakkında bilgi veriyor. Mezopotamya tuğlaları üzerinde bulunan ve tuğlaların fırınlandığı zamanki kralı tanıtan yazıtlar, Dünya'nın manyetik alanındaki ilginç bir güçlenmenin ayrıntılarını ortaya çıkarmaya yardımcı oldu. Bu şaşırtıcı gücün izleri Çin'den Atlantik Okyanusu'na kadar bulunmuştur ve 3000 yıl önce başlayan 500 yıllık bir dönem boyunca bugünkü Irak'a yaklaştıkça daha fazla göze çarpmaktadır. Ancak şimdiye kadar bölgenin kendisinden elde edilen kanıtlar çok az ve yetersiz tarihlendirilmişti. Dünya'nın manyetik alanı zaman ya da mekan içinde tutarlı değildir. Açıklanamayan güçteki cepler gibi henüz anlayamadığımız bir neden olmaksızın geçici zayıf yamalar ortaya çıkmıştır. Bu alan bizi uzay radyasyonundan korur, yön bulma sistemlerimize ve göç eden hayvanlara rehberlik eder. Bu ilginç davranışı açıklamak öncelikli bir konudur. Bu anomalilerin ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini ve zaman içinde nasıl dalgalandıklarını bilmek bu açıdan çok önemli görülse de nadiren kolay olmaktadır. En ünlü anomalilerden biri söz konusu olduğunda bilim insanları eski Mezopotamyalı tuğla yapımcılarından biraz yardım aldılar. Dünyanın önceki manyetik alanı hakkında biraz bilgi sahibi olabiliriz çünkü belirli koşullar altında manyetik malzemeler oluştukları ya da büyük değişikliklere uğradıkları alanın izlerini taşırlar. 20. yüzyılın en önemli jeolojik keşfi olan levha tektoniği, okyanus ortası sırtların etrafındaki lav akıntılarında tutulan manyetik alan kayıtları sayesinde kanıtlanmıştır. Ancak bundan tam olarak faydalanabilmek için doğru tarihlendirmeye ihtiyacımız var. Birisi bize bir tarih damgası sunsa gerçekten çok iyi olurdu ve neyse ki bir vakada birisi bunu yaptı. Haberin devamını aşağıdaki bağlantıdan okuyabilirsiniz.